Bizim sıcak ortamımıza geri dönelim. Sevgili Tarık ve sevgili Jale, solistimiz Jale bizi doksanlara götürüyor. Bu kez durağımız acaba neresi diye azıcık bir sorayım bakalım. Neresi diye düşünüyoruz? Nerelere doğru?
Neresi diye düşünüyoruz. Senin hayatında çok önemli bir yer alan ve e, tabii ki müzik müzik sektöründe de çok önemli bir imza, önemli bir kariyer, önemli bir kıymet.
Ne kibar bir kadınsın Allah'ım. Sude az bile dedi demin de, hadi neyse.
Sevgili Yıldız Tilbe şarkısı okumadan olmaz.
Ay ne tatlı bir kadınsın ya Rabbim Allah'ım.
Sana değer, sana değer.
Hadi sana değer.
Yıldız'a da değer çünkü önemli kıymetler bunlar.
Evet.
Belki insanlar birbirlerine, e, yani ne bileyim şimdi sanat dünyasında bu çok var. E, benim şarkım tutmadı, onunki tuttu ya da frekanslar tutmayabilir kişilerin.
Haklısın.
Ama şarkılardan çıkaramazsınız. Faturayı şarkılara kesemezsiniz.
Aynen. Çok güzel bir cümle. Fon müziğim çok güzel ama bir telefon alacağım çünkü yine uzaklardan bir telefon, sonra şarkıyla devam edeceğim. <clears throat> Telefonun diğer ucunda acaba kim bu değerli e, konuğumuz? Çok merak ediyorum. Merhaba, kiminle görüşüyoruz?
Merhabalar, iyi yayınlar.
İyi yayınlar dileriz efendim. İsminizi rica edebilir miyiz?
İsmimi Jale söyle bakayım.
Ay, sana köle olsun Jale. Nefesimsin sen benim, nefesim, Hakan'ım, Eren'im.
Biz e, Bülent'ciğim, biz e, Jale ile o stüdyoda tanıştık.
<laughs> Evet, aynen bu stüdyoda.
Bak, bak. Bak görüyor musun?
<laughs>
Bunları biliyordum Hakan'cığım. Senin ne kadar senin ne kadar vefalı olduğunu ve bu kanalın, yani Kanal T'nin ve bu stüdyonun sevgili Çiğdem Tunç da tabii vesile ama burada tanıştığınızı bana Jale anlattı.
Evet.
Gerçekten çok mutlu oldum. Yine aynı yerdeyiz, yine aynı konuşmayı yapacağız.
E zaten o stüdyoda bir programda da seninle birlikte konuk olmuştuk biz galiba.
Evet, evet, evet sevgili Çiğdem Tunç yine Kanal T ekranlarındaydı.
Hayır hayır, şeyin Almoda'nın programı yok.
Ha, pardon.
Çiğdem Tunç'un muydu o?
Doğru doğru, tamam şimdi hatırladım. Ay affedersin ya, doğru söylüyorsun. Hakan'cığım bu arada hemen şöyle bir özet geçmek istiyorum. Senin hayatında çok değerli solistler var ve Türkiye'nin hiç kimsenin daha doğrusu ulaşamadığı birçok isim senin sadece bir telefonunla ya da senin sadece bir merhabanla hemen herhangi bir programa çıkarlar, bir albüme girerler, e, söz yazarlar ya da bir yere giderler, hemen selam derler. Gerçekten bu bağı nasıl kurabiliyorsun bu değerli insanlarla?
Vallahi bilemiyorum. Ben o, yani onları çok seviyorum. Onlar da beni sevdiler herhalde ki böyle bir bağ oluştu. Bilemiyorum. Yani bu hani e, hani birine nasıl aşık olursun demek bir şey yani çözüm, yani bunu bazı şeyler anlatması çok zor. Şimdi Jale'yle de biz orada mesela merhaba merhaba e, ismini duymuştuk ama tanışmamıştık mesela.
Tabii ki.
E ondan sonra aramızda bir bağ oluştu. Çok iyi bir hem arkadaş, yani şimdi sanatçı e, yapımcı ilişkisinin dışında bir arkadaşlığımız da var yani ayrıyeten.
Evet.
Ee, hani öyle bir şey kendi kendine oluşuyor, bilemiyorum ki. Hani ben özellikle hani beni sevsinler veya ben bir şey yapayım diyerekten de <laughs> yapmadım. Ama hani çok güzel bir iletişim oluştu aramızda.
Biliyorum.
Ee, bilmiyorum yani bunu anlatması çok zor gerçekten.
Allah bozmasın. Öyle Allah bozmasın.
Kesinlikle.
Ama bilirim ki gerçekten Türkiye'de şu anda atıyorum mesela Se- Seyyal Taner desek, Füsun Önal desek, yani bir sürü isim sayayım, yani Yelizler falan saysak kimsenin adresini bilmediği insanlar ya senin telefonunun diğer ucundadır ya da evindedir, hani
Amin.
Doğru.
mutfağındadır filan.
Tabii.
Doğru.
Gerçekten böyle değil mi?
Uzun, uzun zamandır piyasada olmayan birçok ismi sahneye döndürdüm, albüm yaptım, tamam bu tarz şeyler yaptım. Ama e, aslında e, müzik dünyasına büyük e, imzalar atmış isimler bu isimler. Hani hani benim ben tekrar şöhret kazandırmış değilim.
Aynen.
Ama e, bizim sektör öyle bir garip ki e, yurt dışında maalesef bu büyük imzalar atmış isimler hala albümler yapıp konserler yaparken Türkiye'de maalesef kabuğuna çekilmişlerdi.
Biliyorum.
E, yani e, bizim aslında onları pamuklara sarıp sarmalamamız, saklamamız lazımken e, geri çekilmişlerdi.
Çok doğru.
Ben sadece tekrar hani e, sahneye çıkmalarını, işte albüm yapmalarını falan sağladım sadece.
Haklısın.
Ki olması gerekiyor yani.
Haklısın.
Bak e, senden de ne zaman sohbet ettiğim zaman seni de çok sevdiğini biliyorum birçok ismi ve çok da keyif alıyorsun onların tekrar sahneye çıkmasına dönmesine, seni de çok sevdiğini biliyorum.
Aynen. Aynen.
E, eski programlarını da yaptım, albümleri hemen gösterirdin.
Sen
Onları da çok iyi biliyorum. Çünkü çok seviyorsun sen, biliyorum bunu da.
ama onlar çok değerli insanlar. Ee, ama sen e, başka bir arşive de sahipsin. Türkiye'nin en değerli bir arşivine sahipsin ve o insanların nice özel çalışmalarını e, piyasaya gün yüzüne çıkarıyorsun. E, peki e, Jale adına birkaç tane kelimeyle böyle özetlemeni rica etsem sevgili Hakan. Neler dersin?
Ya e, Jale bir kere gerçekten iyi bir yorumcu.
Bravo.
E, çalışması çok keyifli çünkü yani öyle kaprisler şeyler yapar değil. Çünkü e, mantık çerçevesi içinde bir şey olduğu zaman asla itiraz etmeyen birisi. Çünkü doğru, yani bence doğrusu da budur zaten. Hani sanatçı dinler, bir şey önerirsin. Eğer mantıklı bir şeyse tabii ki itiraz etmeden onu gayet güzel şov içinde işin, işin, işin şekline göre yapmak gerekir. Hani Jale'yle biz o iletişimi kurmuşuz. Biz şimdiye kadar mesela bir kere olsun bir tartışma, bir, bir şey, bir anlaşmazlık, bir şeyimiz de oluşmadı. Yani o beni çok seviyor, ben onu çok seviyorum. Hani e, biz böyle sevgi içinde gayet güzel bir iş yapıyoruz yani ki e, hakikaten dediğim gibi Jale çok iyi bir yorumcu. Yani çok iyi bir sesi var.
Aynen.
Sahnesini çok beğeniyorum. Ben mesela defalarca menajerliğini de yaptığım için defalarca seyrettim. Hepsinde aynı heyecanla seyrettim çünkü gerçekten iyi bir sahnesi var Jale'nin.
Çok haklısın.
Daha çok sahne yapması gerekiyor bence.
Canım benim.
Aynen, aynen. Böyle bir repertuar var mı? Jale dinlemeye gidiyorsunuz. Emre Aydın'dan giriyor Sıla'ya kadar. Oradan Madonna'ya. Yani bu nasıl bir kadın?
Ya bir, bir yere gittiğimiz zaman biliyor musun?
<laughs>
En çok ağırlık tutan bizim repertuar defterleri. Yani böyle bir koca bir çanta var, taşıyamıyor. Kendinden ağır. Ne bu? Bu defterlerin.
Senin oraya da öyle gelmiştir Allah bilir.
Aa, sorma sorma.
Bir tane, bir tane.
Ya ben böyle de defterle geleni görmedim. Şoklardayım Hakan, defterle geldi kadın. Ve kalınlığı böyle.
Çünkü şeydir, önüne böyle bütün defterle bütün şarkıları koyar. Eğer seyirciden herhangi bir yani bir şarkı isteği geldiği zaman muhakkak cevaplaması lazım. Ve
Aynen.
Kahrolurum.
yani en sevdiğim yanı mesela hani bu günümüz mesela şimdi birçok sanatçı sahne yapıyor ama e, günümüz sanatçılarının hangi şarkı popülerse hemen repertuarına alıyor.
Evet.
Anında.
Evet. Evet.
Canım.
Çalışıyor, alıyor ve hemen onu sahnede söyleyebiliyor yani.
Aynen.
Tabii.
Hakan'cığım, bu arada yaptığın nice <clears throat> özel çalışmaları biliyorum. Ama en önemlisi galiba gazino konsepti. Türkiye'yi salladın gittin.
Evet.
İzmir'den Ankara'ya kadar her yerde dev platformlarda sahne yaptırdın. Birçok ünlü isme. Bu e, Gazino Show'dan da birkaç ismi ve bu projeyi de küçücük özetlemeni rica etsem.
Ya e, şimdi kırk beşlikleri veya şeyleri, plakları tekrar gündeme, eski şarkıları tekrar gündeme getirme şeyini başlattıktan sonra benim en büyük şeyim gazino kültürünü tekrar e, öğretmekti, hatırlatmaktı yani daha doğrusu.
Evet.
E, gençler çünkü gerçekten çok merak ediyorlar onu. E, o yüzden de e, hep hayalim olan şeyi geçen sene işte gerçekleştirdim. Gazino kültürünü birebir anlatmaya çalıştığım e, gazino şovları yaptık. E, onlardan e, ikisini de seyretti Jale. E, kendisi de biraz hislerini anlatır biraz sonra benden sonra.
Çok muhteşemdi.
Yani o gazino şeyini e, ben hani bunu yaparken de hep böyle sanki orta yaş kuşağı işte o gazino özleyenler gelecek zannettim. Ben de öyle zannettim. Millet de öyle zannetti ama hiç öyle olmadı. İçerisinin yüzde ellisi, yüzde yetmişi gençler doluydu. Çünkü gençler onları filmlerde, e, şeylerde, gazetelerde veya işte annesinden babasından duyuyor gazinonun ne olduğunu. Özellikle eski Türk filmlerinde çok vardır ya o sahneler. Gerçekten merak ediyorlardı. Hani onları birebir e, olmasa da onu bir canlandırma şeklinde bir yaşatmış olduk. Ve e, gerçekten oraya çıkan sanatçıların hepsi çok özlemişler gazino kültürünü.
Evet.
Çok keyifli program oldu yani. E, devam ettirmek istiyorum inşallah, ettireceğim de yani.
Harikasın. Sen bir sen bir proje adamısın. Bir kez daha seni kutluyorum Hakan'cığım. Hakan, Hakan Eren ismi
Teşekkür ederim Bülent.
Canım benim.
hem radyolarda hem televizyonlarda e, her zaman var. Yaptığın nostalji programları da müzik kanallarında çok tutmuştur. Radyoda da öyle. Sen süper bir adamsın. Son cümleyi söylemeden önce sana bırakacağım ama yolda gelirken Hakan Eren nasıl bir adam arkadaş dediğimde Jale şunu söyledim. Hakan Eren bir yana, dünya bir yana, artık vedalaşın.
Hay canım benim.
Öyle, öyle.
O zaman Yıldız Tilbe şarkısı bana gelsin.
Harika.
Kurban olsun Jale sana.
<laughs> Sana değer Hakan, sana değer.
Yavrum benim. Allah'a emanet ol.
<laughs> Canım benim.
Hep benim yanımda ol.
İyi programlar diliyorum ikinize de.
Sağ ol.
Görüşmek üzere sevgili Hakan, hoşça
Canım.
Sağ olun.
kal.
Canım.
Sağ olun.
Şarkı sana geliyor.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Hadi bakalım. Ya değil mi ya?
Akarım sonsuza deli sel gibi, tut çevrene tut gölün olayım. Çarparım ne varsa deli yel gibi, tut kollarından tut ki durayım. Tüm yaşananlar bir bir günaha dönüşüyor ah, zamanla uğraşma. Sen öyle bela deli sev ki beni, bütün yasakları yasakla. Tüm yaşananlar bir bir günaha dönüşüyor ah, zamanla uğraşma. Sen öyle bela deli sev ki beni, bütün yasakları yasakla. Her solunda baştan ayağa çek beni içine orada kalayım. Her solunda baştan ayağa çek beni içine orada kalayım. Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran. Geriye kalan ardından yalnızlık olsa da sana değer. Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran. Geriye kalan ardından yalnızlık olsa da sana değer. Akarım sonsuza deli sel gibi, tut çevrene tut gölün olayım. Çarparım ne varsa deli yel gibi, tut kollarından tut ki durayım. Tüm yaşananlar bir bir günaha dönüşüyor ah, zamanla uğraşma. Sen öyle bela deli sev ki beni, bütün yasakları yasakla. Tüm yaşananlar bir bir günaha dönüşüyor ah, zamanla uğraşma. Sen öyle bela deli sev ki beni, bütün yasakları yasakla. Her solunda baştan ayağa çek beni içine orada kalayım. Her solunda baştan ayağa çek Beni içine orada kalayım.
Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran, geriye kalan ardından yalnızlık olsa da sana değer. Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran, geriye kalan ardından yalnızlık olsa da sana değer.
Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran, geriye kalan ardından yalnızlık olsa da sana değer.
Yalan dolan, yeni yaşadım da ardından Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran, tıraş, geriye kalan ardından yalnızlık olsa da sana değer. Bravo. Harikasınız, harikasınız.
Zaten hep aşklar yalan dolan.
Ya sus sus, şarkı da bir güzel geldi, bir güzel geldi. Hani şarkı da paylaşılıyor, bu kadar olur yani. Herkes kendi üzerine alıyor. Hakan Eren dedi ki dur şarkıyı ben alıyorum.
Tabii.
Ben dedim ki dur, kabul ettim. <laughs> Sevgili Jale hepimize gönderdi.
Evet, Yıldız Tilbe'nin eline, koluna, yüreğine, nefesine sağlık. Çok önemli bir yorumcu aynı zamanda.
Aynen. Ay gerçekten de öyle.